Ki
İttihat ve Terakki içinde mesela şey derler, Mason derler falan yani.
doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Hatta şunu söyleyeyim. İttihat Terakki'nin üç paşalarından Talat Paşa otuz üçüncü derece masondur. Büyük liderler zaten yalnız kalır. Bu Abdülhamit de mesela o dönem yaşamış mıdır? Evet yaşamıştır ama onunki biraz daha farklı. Ali Suavi olayından sonra Abdülhamit kendisini yalnız bırakıyor. E biliyorsunuz Sarıklı ihtilalci sarayı basıyor ve hemen akabinde Abdülhamid'e bunun bir korkusu geliyor.
Evet.
Hani birisi buraya kadar gelebildiyse bana zarar verebilir endişesi var.
Zaten şey, Dışişleri Bakanı'nı vuruyorlar galiba İttihatçılar.
E, şöyle, şunu belirtmekte fayda var. İttihatçılar o dönemde o kadar aktif olarak faal değil. Henüz daha değiller.
Hı hı.
Fakat e, Abdülhamit rejimine karşı bir ayaklanma zaten söz konusudur. Onun da sebebi bizim tarihimizde çokça geçmez ama belirtmekte fayda var. Sultan Abdülhamid'in de bir darbeyle başa gelmesidir. Sultan Abdülhamit bir anda başa gelmedi.
Ha, kimi devirmişti?
Beşinci Murat'ı, abisini, kardeşini.
Beşinci Murat da galiba birazcık hafiften bir...
üç aylık bir saltanat süresi vardır ama hemen akabinde üç aylık süreden sonra Sultan Abdülhamit amcası Abdülaziz'i tahttan indirip beşinci Murat'ı çıkartanlarla tekrar anlaşıyor. Mithat Paşa vardır mesela bunların arasında meşhur.
Hı hı. Evet.
Aynı kabineyle tekrar anlaşıp kendisi tahta çıkıyor. Kendisi tahta çıktıktan sonra da bunları temizlemeye başlıyor. Çünkü Osmanlı'da yazılı olmayan bir gelenek vardır. Sultan Abdülaziz'in kanı aktı mı? Osmanoğulları bunun intikamını mutlaka alır.
Zaten kutsal sayılıyor arkadaşlar Osmanlı, yani hanedan kanı akıtılmaz.
Tabii.
Zaten o yüzden boğarak öldürüyorlarmış. Öyle bir nacizane naiflikleri var. <laughs> Kan akıtmıyorlar.
Bu var. Bu var ama maalesef uyulmayan yerler de var, hem de baba oğulda. Abdülaziz'in bilekleri kesilerek öldürüldü diye geçer.
İki bileği de kesilmiş. <laughs> Evet, iki bileğini kesemezsin arkadaşlar.
Evet.
Bir tanesini kesersin.
Mantıken. Aynı şekilde oğlu Veliaht Yusuf İzzettin Efendi. Belki de Osmanlı'nın kaderini değiştirebilecek birisiydi.
Ha, onu ilk defa duydum.
O da aynı şekilde Şişli'de Pembe Konak'ta olması lazım. Aynı şekilde babası gibi bilekleri kesilmiş halde bulundu. Hatta bu da tarihsel bir dedikodu olsun. O dönem bunu Enver Paşa'dan bildiler.
O.
Tabii Çanakkale cephesinde bir atışma durumları oluyor. Enver Paşa biliyorsunuz o zamanlar başkomutan vekili.
Evet.
Veliaht Yusuf İzzettin Efendi de veliaht. Osmanlı tahtının tek varisi o dönemde. Ki Sultan Vahdettin'in daha o zaman tahta çıkıp çıkma ihtimali konuşulmuyor bile. İttihatçılar tarafından sevilmeyen birisi. Hatta şunu söylemekte fayda var. Kimse tarafından sevilmeyen birisi o dönemde. Abisi dahil.
Enver Paşa'dan mı?
Enver Paşa değil sadece. Mehmet Reşat da hani çok fazla göz önünde bulundurmuyor.
Hmm.
Sultan Abdülhamit, mesela şunu da söylemekte fayda var. Sultan Abdülhamit de Abdülhamit de beşinci Mehmet Reşat'ı çok sevmez. Sevmezden kasıt da yanında bulundurmak istemez.
Bir şey diyeceğim, bu şekilde dedikodulu anlatılsa böyle liselerde, ortaokullarda bence <laughs> herkes çok iyi. <laughs> Mesela bak, Katerina'yı hiç kimse unutmaz.
<laughs> Baltacı Mehmet.
Baltacı Mehmet Paşa'nın böyle gidip böyle Prut Savaşı'nda böyle o çadıra girmiş, böyle iki üç saat takılmışlar, sonra geri dönmüş. Normal Moskova'ya girecekmiş yani.
Çok rivayet o ya ama çok rivayet.
Yani işte Moskova'ya girecekmiş de. Mesela herkes bunu bilir yani. Hani en dersle alakası olmayan kişi bile bunu kesinlikle bilir. Peki hocam, Abdülhamit demişken, Abdülhamit harbiden hiç toprak kaybetmedi mi ya?
Hı hı.
otuz üç yıl sonra, sene boyunca hep şey derler. otuz üç sene boyunca topraklarda kesinlikle savaş çıkarmadan, toprak kaybetmeden ülkeyi yönetmiştir derler. Ama aynı dönemde Kıbrıs İngilizlere ve e, kaybedildi denmiyor da kiralandı deniyor. İşte Türkiye büyüklüğünde mesela ben bunu geçen Twitter'a yazdım.
Hı hı.
Türkiye büyüklüğünde toprak kaybetti yazdım. Yanlış yazmış biri. İki Türkiye büyüklüğünde yazmış. <laughs> E, harbiden yani ya da bu şekilde bunları yaptı mı?
Tabii.
Böyle bunları yaptıysa niye muhteşem bir lider olarak böyle lanse ediliyor yani hala günümüzde?
Şunu belirtmekte fayda var. Sultan Abdülhamit dönemine göre zaten ilk başta başa gelişini anlattık. Hani darbeyle başa geldi ve etrafındakileri temizlemek.
Darbeyle gelen darbeyle mi gider?
Darbeyle gelen darbeyle gider genellikle. Bu yazılı olmayan kurallardan birisidir yine ama.
Şu an darbeyle gelen biri var. Mısır lideri Sisi.
Sesi.
Bakalım darbeyle gidecek mi? Çok merak ediyorum. <laughs> Yani eğer ki giderse yorumlara doluşuruz ya. Ben çok merak ediyorum. Harbiden darbeyle gelen darbeyle gider mi?
on sene sonra Hort bak işte Halil İbrahim Göker demişti.
<laughs>
Ya şimdi şöyle bir şey var. Sultan ikinci. Abdülhamit tahta çıktığında zaten Osmanlı konjektürü pek de parlak değil. Çünkü ufukta bir savaş var. doksan üç Harbi.
Evet.
Osmanlı bu savaşa girmek istemiyor. Fakat çok fazla yanlış yönlendiriliyor. Özellikle de Osmanlı paşaları tarafından, askerler tarafından. Yani Sultan Abdülhamit sorduğunda o dönemde işte bizim ordumuzun durumu nedir? dört yüz bin kişilik hazır ordumuz var deniyor padişaha. Gerçekte yüz bin kişi bile yok. Ki orduda biz reform geçirmemişiz. Sultan Abdülaziz döneminde muazzam bir donanma kurmuşuz. Fakat Sultan Abdülhamit döneminde o donanma maalesef bir şeylere uğradı.
Niye öyle olmuş peki? N- ne oldu?
Bekletildi. Uzun süre bekletildi ve en sonunda çürümeye bırakıldı.
Bunun sebebi yine dış minnaklar mı?
Yok. Bizim kendi iç minnaklarımız bunlar.
<laughs> Peki burada e, İttihat ve Terakki'nin bir parmağı var mı?
İttihat Terakki
İttihat ve Terakki içinde mesela şey derler, mason derler falan yani.
doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Hatta şunu söyleyeyim. İttihat Terakki'nin üç paşalarından Talat Paşa otuz üçüncü derece masondur. Ama bunun da bir sebebi var.
Mesela.
Ee, Sultan ikinci. Abdülhamit dönemi istibdat dönemi.
Evet.
İnsanlar rahat rahat konuşamıyorlar mesela. Bizim şimdi burada oturduğumuz gibi işte ya da izleyenlerin şu anda bizi izlediği gibi bu kadar kişi toplandıysa birisinin mutlaka kesinlikle deyip hemen jurnalciyi oraya sıvıştırıyor.
Bunlar kesin bir bok yiyor mu? <laughs>
Aramızdan birisi padişaha haber uçuran kişi oluyor. E tabi Yıldız İstihbarat Teşkilatı gibi padişahın elinde muazzam bir güç var. Buna karşı Teşkilat-ı Mahsusa'yı kuruyorlar ilerleyen süreçte.
İttihat ve Terakki kurmuyor mu Teşkilat-ı Mahsusa?
Tabii ki İttihat ve Terakki kuruyor zaten.
Zaten Teşkilat-ı Mahsusa'da e, Kuşçubaşı Eşref var.
Evet. Kurtlar Vadisi izleyenler iyi bilir falan.
Arabistan Lawrence'da. Ona da mesela Kuşçubaşı Eşref için de mesela şey derler, birazcık tırlak derler kendi kitabında yazdığına göre. İşte Arabistanlı Lawrence'ı görmüş. Arabistanlı Lawrence'a demiş ki işte Ürdün'de Vahit Rahim'de bir Arap şeyhiyle konuşmuştun.
İkna etmeye çalıştım.
Ee, ikna etmeye çalıştın isyan için. İşte o Arap şeyhi bendim demiş mesela.
Seni yendim falan.
Anladın mı? Evet işte öyle.
Anlatılıyor.
Yani Arabistan Lawrence direkt bu şekilde yani birebir iki tane böyle muhteşem ajanın karşı karşıya gelmesi çok film ya.
Hikaye.
Yani bana da pek inandırıcı gelmiyor.
Evet. Ya ama mesela gerçek yönünden bakacak olursak Gertrude Bell diye de bir kadın var. Çöl Kartaliçesi. Irak'ta hala çok sevilir. Aslında Osmanlı'yı bitiren de odur.
Ne, hangi ülke?
Ya tüm Orta Doğu coğrafyasında Gertrude Bell İngiliz.
Bir sürü bir sürü düşman. Ya İngiliz şey mi? He.
Haritayı çizen kişidir.
He.
Ve e, İngilizlerin Orta Doğu uzmanıdır kendisi.
Hatta Gertrude Bell işi belli bir yere getiriyor. Daha sonra İngilizler işte kadınlar oy kullansın mı diye tartışmaya başladığında kadınlar siyasetten ne anlar falan diyor. Hani kendisini bir tık da erkeklere yakın görüyor Gertrude Bell.
Ha. <laughs>
Tabii Churchill'le araları çok iyi. Lawrence'ı yetiştiren kişi. Hani Lawrence'ı biz çok abartıyoruz ama aslında bir öncesi var onun.
Oo.
Gertrude Bell gibi bir gerçek var. Yani şu anda mesela izleyicilerimize söyleyeyim. Eğer ki dedeniz Anadolu'da yaşayan bir köylüyse ve fotoğrafı yoksa köyünüzün fotoğrafını Gertrude Bell'in arşivinden bulabilirsiniz. Ki bunlar yayınlandı.
O kadar mı ya?
O kadar. Anadolu'da karış karış gezmiş.
Aa.
Karış karış. Ve kendisi bir arkeolog. Bu kılıfa sokmuş kendini. Arkeolog olarak işte ben şurada şuna bakayım, burada buna bakayım. Her tarafı gezmiş.
Ne diyorduk? Abdülhamit Kap kaybetti mi hocam?
Abdülhamit. E, kaybetti ama şu şekilde mesela doksan üç harbi var. bin iki yüz doksan üç senesinde Hicri tabi bunlar, yoksa bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz.
Hı hı.
Zaten bir sene öncesinde de tahta oturmuş adam.
Hı hı.
Meşrutiyeti ilan etmiş. Hani yapabileceği çok da bir şey yok ki kendi askerine de güvenmek istiyor. Fakat Osmanlı bu savaşa hazır değil. En büyük toprak kayıplarını Abdülhamit burada yaşadı. Sonrasında tamamen denge siyaseti. Nedir bu denge siyaseti? Almanların güçlü olduğu yerde İngilizleri, İngilizlerin güçlü olduğu yerde Almanları, her ikisinin güçlü olduğu yerde Rusya'yı, yani devletleri birbirine kırdırmak istiyor. Çünkü Osmanlı'nın bir gücünün olmadığının farkında. Bunun için de yeniliklere gidiyor. Mesela bizde çok gariptir. Eğitim alanındaki en büyük yenilikler Cumhuriyet öncesi dönemde Osmanlı'da Abdülhamit dönemindedir.
Aa, bir de şunu da soracağım. L G B T'yi tanıdı derler ya Abdülhamit için.
Ya hiç karşıma çıkmadı böyle bir şey ama ümmetçilik politikası doğrultusunda pek tanıyacağını zannetmiyorum ya.
Hep öyle bir şey duydum biliyor musun?
Onun çünkü öyle bir bakış açısı var.
Ama Osmanlı'nın böyle ordunun içerisinde oğlanlar diye bir tane de böyle bir birim, işte bunların ne yaptığını biliyoruz mu?
İç olanları var, evet. Şimdi muhallebi çocuğu gibi bir deyim vardır.
Evet.
Osmanlı Türk'te hatta mangalda kül bırakmamak falan derler.
Evet. Evet, evet.
Bunlar bize gelmişler. Fakat hani oğlancılık kültürü dediğimiz şey pek de hani günümüzdeki gibi anlaşılan bir algı değil. Aslında oğlancılar acemi ocağına giren kişiler, sübyanlar.
Hı hı. Evet.
Çocuklar onlar. Ya onlar hani pek şey yaparlar, atıfta bulunurlar ama onun pek de şeyi yoktur. Ha, Osmanlı içerisinde bunlar yok muydu? Vardı. Özellikle azınlıklar içerisinde çok fazla vardı. Mesela günümüzde Kasımpaşa tarafında bazı yerlerde böyle ifadeler, şekiller falan çıkar. Ya onlar açıkçası hani kerane şeydir.
He.
Tabii onu belirtmek için oraya özellikle şey koyarlar.
Ne koyuyorlar?
Simge.
Ne mesela o simge?
Mesela işte kanca koyuyor.
<laughs>
E, gemi şey koyuyor, işareti koyuyor.
He.
Ya orası bilin ki eski tersane yerinin olduğu yere yakınsa eskiden o amaçla kullanılmıyordu. Başka bir şey. Genel bir ev anlamında.
Bir şey diyeceğim, bunun tersaneyle bağlantısı ne ki ya?
E, deniz kenarına yakın, hani oradan şey yapıyorlar biraz da. Yakınlık kuruyorlar.
Sandala binip şöyle bir ben karşıya geçiyorum hanım deyip böyle bir karşıya geçerken böyle U mu yapıyor oradan?
Çapa işareti.
<laughs>
Bunu Murat Bardakçı çok güzel açıklamış aslında. Onun bir kitabı var Osmanlı'da Seks diye. Hani açık açık da yazmış.
Direkt bunun üzerine Murat Bardakçı kitap mı yazmış seks üzerine?
Evet, Osmanlı'da Seks diye kitabı var. Hani bu işaretlerinden ya ben mesela şimdi kanca diye hani söyledim. O sadece o bir tane örnek. Bundan ayrı binlerce şekilleri var mesela. Bir şey koyuyor, başka bir şekle geliyor. O anlama gelmiyor, başka bir şey. Hani geçenlerde de ben de bir tane video gördüm. İşte Osmanlı'da şu çiçek şu anlama gelirmiş, bu çiçek bu anlama gelirmiş. Şu kokuyu yaparsanız şöyleymiş. Bunlar sonradan uydurulmuş şeyler. Bunların alakası yok. Hatta hanıma gösterdim. Benim hanım da tarihçi. Dedim hani bak böyle bir şey varmış. Osmanlı bu kadar zengin miymiş ya gerçekten, herkeste farklı bir koku falan. E yok yani, halk o kadar çünkü zengin değil.
Ben bu çiçekle alakalı bir şey biliyorum. Bir seyyah geziyor. Edirne civarına geldiğinde de bir Türk kadınını görüyor. Kadının saçında bir tane lale var. Kafasında tülbent var. Kadına diyor ki kafandaki ne? O da lale yerine tülbenti söylüyor. Tülbent diye yazıyor notlarına. Avrupa'ya da bir tane lale götürüyor. Bu ne diye soruyorlar. O da tül, tül, tülip diyor. Tülip, tülip, tülip. Günümüzde yani şu an İngilizce'deki tülip arkadaşlar e, lale. Tamamen bir yanlış anlamadan dolayı İngilizceye e, bizim tülbent onlara lale olarak geçmiş. Bu da böyle bir bilgi olarak vereyim çiçek demişken.